Çimen görüyorum sanki burada. Aa, iki çimenmiş. Ne oldu size böyle?
Ben çimen değilim. Yeşil gününde bizi mahvettiler.
Yemyeşil.
Kafamıza çimen yaptılar be.
Çimen gibi yemyeşil görünüyorsunuz gerçekten.
Çimen de olduk.
Evet. Ben de o zaman size böyle yeşil bir şeyler vermek istedim şu anda. Acaba yeşil abur cubur yer misiniz?
Evet.
Sen Rüya ister misin?
Evet.
O zaman ben size yeşil bir şey buldum.
Aa, ceviz çok severim.
Ceviz çok mu seversin? Ceviz çok sağlıklı zaten.
Ben de çok severim.
Hadi aç bakalım. O zaman bunun tadımını beraber yapın. İkiniz de beraber birer tane yiyin, olur mu?
İlk ben alayım, sonra sen al.
Tamam, önce Efe sonra Rüya.
Ama ilk ben, ama ben Efe'den küçüğüm.
Bek. Bir şey. Sen küçüksün diye daha mı çok yemelisin sence? İlk sen mi yemelisin?
Evet.
Peki. Bir tane ceviz var elimde. Birer tane alın bakalım.
Ama bunlar yeşil.
Aynı anda bir, iki.
Ama bunlar yeşil değil ki.
Yeşil ceviz olmaz zaten. Kutusu yeşildi. Şimdi size yeşil başka bir şey vereceğim. Hmm. Yeşil bir şeker var. Bunu kim istiyor?
Ben.
Ama böyle olmaz. Birinizin önceliği olmalı.
Taş kağıt makas.
Çok mantıklı. Hadi taş kağıt makas.
Taş.
Taş kağıt makas. Efe o ne silah gibiydi öyle. <laughs> Ben de bir daha. Taş, kağıt, makas. Evet, Efe kazandı. Al Efe, bu senin. Bekle, şimdi yenisi geliyor. Evet, şimdi geliyor. Yeşil bir şey. Biraz da mavisi var. Benim en sevdiğim çikolata. Bu kimin?
Yine taş kağıt makas. Hayır.
Rüya elimden aldı bildiğin. Tamam, bir dakika.
Hayır.
Birer tane verdik.
Olmaz.
Şimdi yenisine taş kağıt makas geliyor.
Hamburger.
Hamburger kim istiyor?
Ben.
O zaman taş kağıt makasınızı yapın. Başlıyorum. Taş, kağıt, makas.
Taş.
Evet, Efe kazandı yine.
Ama ama olmaz ki böyle.
Üzüldün mü Rüya?
Tamam ha. Ama bunu, bunu da ben alayım.
Evet, şimdi size yeşil makarna.
O ne ya?
Bu makarna kimin?
Ne? Onun, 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 onun.
Hamburger Rüya'nın. Evet, hamburgeri kim almıştı en son? Efe almıştı. O zaman makarna da Rüya'nın. Afiyet olsun anneciğim. <laughs> Da yediğine göre Rüya şimdi yeni yeşiller geliyor, yeni taş kağıt makas, makas tamam mı?
Bunu açın bana. Ay şu an midem o kadar kötü ki her şeyi yedim.
Gerçekten kusacak gibi kötü hissediyor musun kendini?
Ben su. O ne?
Su istiyorsun. Bu ne? Bu oyuncak kutusu, yeşil ve kırmızı.
İki tane.
İki tane. Bunu bölüşebilir misiniz aranızda?
Hayır. Kırmızıyı ben alırım. Ama yeşili de sen al. Ver yeşili al.
Bence mantıklı Efe, sen ne diyorsun?
Evet.
Olur mu? Tamam, o zaman yenisine geçiyorum. Cips var ve...
Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim.
Tamam, bunu Efe'ye attım.
Hmm.
Ama yere düştü. Şimdi devam ediyorum. Bir tane maden suyu var. Maden suyunu kim ister?
Ben, ben maden suyu severim.
Tamam o zaman. Aa, kim geldi?
Aa!
Hello Neighbor geldi. Kaçın. Her şeyimizi çaldı, her şeyimizi çaldı. Aa, kaçın çabuk çabuk. Ne yapıyorsunuz çocuklar burada?
Burası bizim otelimiz.
Otel mi kurdunuz buraya?
Evet, minik hayvancığımla yüzmeye gel.
Evet.
Burası havuz.
Havuz orası mı? Ay çok güzelmiş.
Giyinme odası ileride.
İleride giyinme odası var. Peki ee, başka bir şey var mı? Odalar nerede?
Burası, burası da Rüzgar'ın odası.
Hmm, çok güzelmiş.
Burası üst kat, çok sıcak.
Rüzgar sen niye odanda değilsin?
Rüzgar da, Rüzgar da bu dün gece ne yaptı biliyor musun anne? Rüzgar dün gece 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 havuza girdi.
Geceleyin.
Evet.
Bir itiraf edeyim, bir kere ben de girmiştim. Çok keyifli bir şey gece havuza girmek. Sen girdin mi hiç Rüya?
Hayır.
Efe sen girdin mi gece?
Ama ama ben videoda görmüştüm.
Videoda mı gördün sen? Ben gerçekten girdim.
Ben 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 giy ben girmedim.
Çok güzel oluyor. Girmedin mi?
Rüzgar girdi gece.
Peki bu otel her şey dahil mi? Yemek falan da yiyor musunuz yoksa butik bir otel mi?
Orası oturduğum masa.
Tamam, masaya mı oturmuşum ben? Ay masaya oturmuşum ben. Burada yemekler falan yiyorsunuz öyle mi Efe?
Evet, sabah ben tabak bile yedim.
Tabak mı? Kızım tabak yenir mi? Tabakta bir şeyler yeseydin.
İki tabak yedi.
İki tabak yemektir o. İki tabak yenir mi? Ben de kahvaltıda iki yumurta yedim.
Yedim.
Sen de iki tabak mı yedin yani? Böyle bir şey mi bu?
O odalar, o odalara,
Yemeğimi yedim, bir yanlışlıkla da tabağı.
<laughs> Çok lezzetliymiş yani.
o odadan şuradan girilmiyor bura havuza.
Ay
Nereden giriliyor
Evin
mini kan,
havuza?
içinden de girilebiliyor.
mini susamış.
Gir bakayım be.
Hadi zıppala zıppala.
Havuza giriş buradan ve buradasınız.
Ama buradan da giriliyor.
Havuz biraz büyük değil miymiş ya? İki kişi zor sığıyorsunuz.
Yok.
İyi mi diyorsunuz yani?
Orası da biraz daha ilerleyince giyinme odası çıkacak.
Anladım. Havuzdan çıkıp giyinme odasında üzerinizi değiştirip sonra yemek mi yiyorsunuz?
Minu.
Oh, hayat size güzel.